Günaydın arkadaşlar. Yayına başlamadan önce sizden tek bir isteğim var. Bir like ve alta yorum atmanız. Kanalımız bir aylık biliyorsunuz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Analizden önce size likidasyon grafiğinde bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki elli yedi bin hedefciğimize geldik. Oradan sonra dün bura üst taraf var ya mordu, yani bomboş likidasyon grafiği ne diye soracak olanlara kısaca bir özet geçeyim. Arkadaşlar bu mordan sarıya doğru bak şu altta gördüğünüz bar var ya. Bunlar e, fiyatın azdan çoka doğru arttığını gösteriyor. Tamam, mor sıfır, işte sarıya doğru gitgide artıyor. Anladınız mı? Şuralar hep mordu. Yani likidasyon yoktu. Artık oluşmaya başladı. Bu bizim için çok güzel bir şey. Hatta elli sekiz bin civarında şöyle ortalama bakarsak iki yüz elli üç yüz milyon dolarlık bir likidasyon oluşmuş gözükmekte. Bunun şöyle bir güzel yanı var. Yani eğer ki yukarıda bir uzun bir süre likidasyon oluşmasaydı ya piyasa ne kadar iyi olursa olsun hani bir yerden sonra artık alt taraflara gitmeleri gerekiyor. Çünkü aşağıda çok fazla para birikti. Ama bu üst taraf bizi biraz daha yukarı ittirecek gibi gözükmekte. Bu güzel bir haber. Şimdi Bitcoin'e geçelim. Arkadaşlar Bitcoin hiç salmadı bile. Çok güzel duruyor. Dün şurada göstermiş olduğum size üç tane imbalans vardı. Hatırlarsınız. Şunlara bile umursamadı, hala gelmedi. E bir gün bunlara uğrayacaktır. Tabii de bakalım ne zaman. Onu düzeltme aldığımızda şakır şakır göreceğiz zaten. Ben bugün evet ilginç bir şekilde biraz erken olacak ama ben bugün eğer bir aksaklık, sıkıntılı bir haber gelmezse Amerika'da, bugün çarşamba dört buçukta veriler geliyor biliyorsunuz ki. Bir problem olmazsa ben altmış binleri göreceğimizi düşünüyorum bugün. Evet. Bak dün elli yedi geldi, bugün direkt altmışı düşünüyorum, söylüyorum. Ben, bana altmışı göreceğiz gibi geliyor arkadaşlar. Ya şuradan göreceğiz. altmış bir bin iki yüzler, tamam mı? Bunu koyduğumuz zaman ben bunu şöyle koymak istiyorum. Ee, altmış üç bini gösteriyor. Şurayı sert bir elli yedi bin beş yüz on sekiz, elli yedi bin beş yüz yirmi diyeyim hadi. elli yedi bin beş yüz yirmiyi sert bir şekilde kırıp orada bir dört sekiz saat durursak arkadaşlar büyük ihtimalle altmış üç bin gelecek. Ben böyle görüyorum. Ondan sonra zaten abi altmış üç gelirse de yani tepe altmış dokuz iki yüz kırk beş ne kalıyor ki yukarıya? Bilmiyorum biraz. Belki şöyle olabilir, bak o güzel olur. Madem üzerine geldik buraya konuşalım. Atıyorum altmış üç geldi bugün değil mi? Burada abi şimdi altmış üçün düzeltmesi de güzel olur. Şurada bir altları altları ezer yani. Burada bir boşluk az değil. Bak bakalım ne kadarmış buradan yukarıya. Ay yüzde on artıyor neredeyse yani hani. O zaman şöyle olur, çok güzel olur. Bak buraya çıktı diyelim. İçinden geçti piyasanın. Altcoin'lerin altcoin'lerin içine etti gitti. Dominasyonu aldı götürdü. Zaten götürüyor hala. Buradan sonra pardon çizemedim. Şöyle bir düzeltme alıp buradan tekrar elli yedi elli sekiz civarına. Şurada bir ay ya da iki üç hafta yatay gitsek. Şura var ya çok güzel olur ya. Yani şurada minik düzeltme alsa, biraz çıksak altlara para girse, biraz daha sarksa belki oradan elli ikilere falan düşer. Bilmiyorum ama o bir elli ikilere düşmesi bir tık bir problem yaratabilir belki ama elli yedi bin beş yüzün üzerinde kalması düzeltmelerle çık in çık yani şunu demek istiyorum ya. Şura oldu ya geçen. Bakın. Şu aralığı yaşadık ya biz, şurada bir kanal oluşturdu. Ha bunu yaparsa şurada şöyle ama böyle kısa sürmesin yani. Bir iki hafta üç hafta ben sürmesini isterim. Atlar güzel bir paralansın, biraz kazanalım. Ya olmuyor, anladın mı? İşlem alıyoruz yüzde beş yüzde onla kapatıyoruz abi. Hani boğa değil bu yani. Boğada yüzde beş yüzde on almazsın. Anladın mı? <laughs> Ben boğa istiyorum. Boğa gelsin.
Evet. Şurada sürsün yatay abi. Sonra oluşturacağı bunun mesela şurada oluşturacağı bayrak var ya. Ha, şöyle bayrak yapsın abi. Sonra bunun hedefiyle de tak gidelim yetmiş bine. Oradan sonrası zaten dün anlatmıştım abi. Tekrar o kısmı bir daha anlatayım. Tepeye geldikten sonra kimse zararda değil abi. Bitcoin çıktığından beri alan, tabii short girmiyorsa piyasaya, kimse zararda değil. Niye? Bitcoin'i en kötü nereden alabilirsin abi? Tepeden alabilirsin. Aha da oraya geleceğiz. Tepe. En son git buradan almış ol. Elinde hodl etmiş ol. Tutmuş ol. Her türlü sıfırlıyorsun parayı. Oradan çıktıktan sonra herkes kârda. Ne olacak? Bütün dünya konuşmaya başlayacak. Abi ne oldu? Coştuk. Abi Bitcoin şöyle tepeyi kırdı. Herkes milyoner oluyor. Şöyle böyle falan filan derken bütün dünyaya mallarımızı satmaya başlayacağız arkadaşlar. Olay bu olacak. Ve boğada olacağız. Yeniler durmadan almaya başlayacak. Biz de onları satmaya başlayacağız. Olay bundan ibaret. Bitcoin'de görünüm benim için pozitif arkadaşlar. Şuradaki iğneyi doldurmasaydı derdim ki bak. Beni biliyorsunuz, düzeltmeleri hep söylerim. Takıntılıyım onlara. Para kaybetmemek için düzeltmelerle hep stop olurum. Olayım budur. Şuradaki iğneyi görüyorsun ya, şunu. Eğer ki bunu alamasaydı, şöyle bir salsaydı, şöyle yapsaydı. Ha derdim ki şurayı alamadı. Aa, buradan da şuraya retest yaptı baba, aşağı gidiyoruz, düzeltme geliyor elli iki binler civarından, burada oyalanırız biraz. Belki aşağı iner kırk sekize, belki çıkarız falan derdim. Bu kanallar arası, destek dirençler arası gider gelir yapardık. Fakat görüldüğü üzere Bitcoin burayı çok güzel toparladı abi. Ya da belki şurada şöyle minnak bir şey bile, üçgen bile görenler oluyor, oluyordur yani. Ah, şöyle istiyorsan gör. Hadi ki bu şu üçgen kadar belki çıkacak de. Aa, ya da şurayı al. Pıstlak koy, bu kadar çıkacak de. Tamam. Ya ben Bitcoin'de pozitifim. Yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Bugün çarşamba verilerinin sıkıntılı. Bugün çarşamba verileri sıkıntılı gelmezse yönümüz pozitif arkadaşlar. Bitcoin'de bir sıkıntı olduğunu düşünmemekteyim. Ethereum'a geçelim. Arkadaşlar Ethereum'da üç bin iki yüz yetmiş dördü zorluyor. Bitcoin altmış üçlere doğru çıkarsa, eğer Ethereum ezmezse, yanında götürürse Ethereum'un da üç bin beş yüz hedefi yavaş yavaş gelecektir. Yani aslında burada bir üç bin dört yüz var. üç bin iki yüz yetmiş dörtten kırdıktan sonra burayı Bitcoin'in eğer ki giderse altmış üç bine bugün, yani çok zor kırması o altmış civarında ama şu grafiğine bakarsak yani çok güçlü duruyor, bilmiyorum ya. Çok güçlü duruyor abi. Ethereum'da da hedef burayı kırdıktan sonra şu aralıkta biraz vakit geçirirse üç bin dört yüz olacaktır. Ha burayı kırdı. dört sekiz saat burada bir iki mum kapattı ya. Baktım iğneli mumlar değil. Bak şöyle yukarıda kalan şu iğneli mumları görüyor musun abi? Bak bak bak. Şurayı görüyor musun? Öyle olmayacak abi. Burada bak kutuyla çizeyim sana. Şu mumu alayım şöyle. Bu bir mum kutu, tamam mı? Böyle iğnesiz falan, küçük küçük, belki ucunda iğneler olur. Şöyle şurada. Bundan iki ya da üç tane olacak. İğneleri küçük küçük olabilir. Şöyle bak, bunlar gibi de değil. Bak şöyle şöyle iğneli olabilir, önemli değil. Ama şöyle uzun iğneler varsa sıkıntı abi. Burada işlem almam. Fakat üstünde kalıyorsa şu aralıktan yukarıya doğru bir long açalım. Onu da kapatmam. üç bin dört yüzden sonra bu direkt tak üç bin beş yüze çılgınlar gibi koşabilir abi. Ethereum bu yani. Bitcoin'den parayı diye çeker, alır götürür. Tamam. Ethereum'da da yorum pozitif bu arada. Bunda da bir sıkıntı görmüyorum. Total'e geçelim. Abi bak total. Total var ya, iki bin yüz altmış sekiz trilyon dolar hedefi çok yakın arkadaşlar. Ya bu nasıl bir para biliyor musun? Yani zaten Bu geçtiğimiz birkaç günde giren paranın haddi hesabı yok piyasaya. İşte şu aralıkta bizi Bitcoin ve Ethereum'da yukarıya taşıyacaktır. Altcoin'ler bu durumda bir tık yani yükselebilenler de olur da bir tık ezilirler. Bak piyasa bu kadar iyiyken şu an değil mi? Güzel aslında Bitcoin Ethereum fiyatı. Sola bakar mısın sol tarafa? Kırmızılar yeşiller karma karışık yine. Yani bu senin benim işte piyasaya giren tiplerin, elemanların piyasaya hala tam güvenemediğini gösteriyor. Niye? Güvenemiyor derken şöyle güvenemiyor. Bitcoin çıkacağına güvenemiyor değil. Abi her an salacak mı? Ulan ne olacak? Arada mı kaynayacağız? Patlayacağız mı falan? Şu bu arada kalma. Bir türlü bir çıkamadık buradan, anladın mı? Ya Bitcoin bir yükselse de altlara para bir olmadı ya o bir türlü. Ondan dolayı piyasa arada. Ve şu giren parayla da büyük ihtimalle Bitcoin ve Ethereum'u Ethereum'a girecek. Onlar da artık yavaş yavaş alta salsa da bir atlasak yani onu salacaklardır diye düşünüyorum. Ama bir ihtimal de var şöyle ki. Şuradaki imbalanslar var ya şuralar ya Bitcoin'de de olan gördüğümüz. Şurayı bir büyük çizeceğim. Şu boşluk, şu aralık yani. Burayı, burası beni bir tedirgin ediyor. Para hani bir anlık e, çık gir yapabilir belki. Anlık dedim de tabii bir, bir gün falan sürer de bu iş. Şöyle şöyle yapsa daha güzel olurdu fakat bu da yapmayacak gibi. Bu da dümdüz yukarı gidecek gibi arkadaşlar. Hadi şunu da şöyle çizelim. Yeşilleri alalım tertemiz. Şuradaki iğnemizi koyalım. Yani böyle bir yarma olursa yukarı doğru. iki bin yüz altmış sekiz trilyon doları da yarıp yani iki bin iki yüz otuz birlere giderse çok iyiyiz arkadaşlar. Ama umarım yarar. Ama ilk hedef iki bin yüz altmış sekiz trilyon dolar olacaktır. Bu totalde de pozitifiz. Yani piyasaya girecek para da gayet güzel olacaktır. Yüzde şöyle bakacak olursak yüzde üç nokta yedilik bir oran gösteriyor. Bir de altcoin'lere yüzde beş sekiz arası çoğunluğuna yansır. Bugün meme coin'lerde de bir hareket var. O yüzden Doge'ye bakacağım ekstra. Şimdi Total iki ile devam edelim. Arkadaşlar ben size baştan beri ne diyorum? Total ikide bir nokta otuz beş trilyon dolara kadar hiçbir şey çizmeyeceğim diyordum değil mi? Ve yine çizmeyeceğim. Bu Total ikinin buraya çıkışıyla altcoin'ler coşacak ve ben onu bekliyorum. Buraya bir şey çizmeye gerek yok. Zaten total şeyi etkiliyor. Ee, piyasaya giren parayı zaten gösteriyor. Ethereum'da Bitcoin'le beraber gittiği için buraya bir türlü para girmiyor abi. Tam altcoin'lerde güzel artışlar oluyor ama onların ben şey olduğunu düşünüyorum çoğunun. Böyle Ethereum'dan giren parayla falan filan yapıldığını tam düşünmüyorum. Borsalardaki geçmişten kalmış ezik coin'ler şunlar bunlar yavaş yavaş pumplanıyor ki böyle botlarla modlarla hacimler şey yapılıyor ki borsalar bunları delist etmesin diye çoğu böyle artıyor. Kimisinin iyi haberi var. Kimisi mesela dün Gala'nın e, şey borsa haberi geldi. Swap borsası kurduğu haberi. Mesela onunla bir artış yaşadı. Bunlardan bahsetmiyorum tabii ki de. Mesela Doge'deki, P P Coin'deki falan böyle meme coin'ler şu an biraz artışta. Onlardaki hype'tan da bahsetmiyorum. Şu sadece botlarla hacim basılan coin'lerden bahsediyorum. O yüzden buraya hiçbir şey çizmeyeceğim arkadaşlar. Ta ki bir nokta sıfır otuz beş trilyon dolar gelene kadar. Oradan zaten sonrası rahatız. Şimdi altcoin'lerimize geçelim. Sol'le başlayalım. Sol yüz altı ile yüz on derecenin arasında, arasında sıkıştı ama dün sizle ne konuşmuştuk? Bakın şuradaki imbalansı doldurursa bak görüyor musun? Dibine kadar doldurmuş orayı. Buradan long bakılabilir diyordum. Şayet ben şöyle bir long aldım. Şurada bak ben şöyle kullanıyorum. Hem imbalans hem destek direnç. İkisini bir arada birleştirip kullanıyorum ki bunları da görüyorsunuz benden. Şuraya şu iğneyi attıktan sonra bir geri çekilme yaşadı ya mum dört saatlikte. Şu aralığa girdim. Şuradaki iğnenin altına kadar stop koymuştum. Şu an işlemdeyim zaten. Hedefim tabii ben şöyle yapıyorum. Mesela buraya kadar geldi ya. Buradan bir miktar kar aldım. Stopumu girişe çektim. Girişin hatta bir tık üstüne çekiyorum. Mesela şu mumların üstü ne? yüz altı nokta dokuz yüz elli iki, yüz yedi de hadi tam.
yüz yediye çektiğimi düşün. Ben burada şu minik bir kârdayım değil mi? Şuraya gelirse de güzel karımı alırım. Beni stop etse de bana koymaz, zaten bu işlemden birazcık karımı almışım değil mi? Ha baktım piyasa uçuyor. altmış bin lira gidiyor Bitcoin. Solana'ya da hal geldi. yüz yirmi ikiye gideceğim. Kar mar almam burada. Baktım yukarıya kırıyor. Bunu yüz yirmi ikiye kadar tutarım arkadaşlar. Sol'de de her şey gayet güzel gözüküyor. Buradaki imbalansını doldurdu. Yoluna bence devam edecektir. Ama yüz on bunu bir tutuyor bak burada. üç tane mumla iğneli bir şekilde duruyor, görüyor musun? Minik minik. Ama yüz onu da pek tutabileceğini sanmıyorum. yüz onun üstüne atarsa rahatlar ve oradan sonra yüz yirmi ikiye doğru yol alır. File geçelim. Arkadaşlar fil şuradaki çift aralıkta bir bunun diren şeyi var. Desteği var. Oradan çok güzel bir tepki aldı. Ben de burada çift iki tane destek var. Şu geçmişten gelen iki tane aralıkla ilgili o. Boş verin onu siz. Bugün bakın şurada bir boşluk bırakmış ya, bunu doldurmaya gelebilir. Hatta bu mumla bile doldurmaya gelebilir. Eğer ki bu buraya gelirse ben şuradaki imbalansın ucundaki destekle işleme gireceğim. Şu alttaki yedi dört yüz elli ikinin iğnenin hadi biraz altına koyayım. Eğer buraya salarsa stop olurum. Olmazsa da sekiz nokta altıya kadar fili tutarım. Baktık dediğim gibi Bitcoin coşturdu altmış üçlere ya da altmışları kırdın gidiyor. Hedefim dokuz nokta elli dört olacaktır. Şuradaki hedefte bu sefer kapatmam işlem ama kar alırım. Yukarı gittiğinde de kapatırım dokuz nokta elli dört civarında. Yani filleri şöyle genel bir görünüme bakacak olursak güzel gözüküyor. Şu, şu alt taraftaki likitasyonları temizlemiş abi şu aralıktaki. Şurayı da alsa daha iyi olurmuş. Şu iğneyi şöyle yapıp çıksaymış daha tatlı olurmuş. Ama olsun. Fillere durum güzel gözükmekte. Doge'ye geçelim. Arkadaşlar Doge dün bildiğiniz gibi meme tokenlarının hype'lanmasıyla birlikte bu da yukarı doğru attı kendini. Zaten analistler de var yabancı, onlar da biraz gazladılar. O yüzden şöyle bir yukarı doğru ivmelendi. Şimdi şöyle buradaki direncine geldi ve buradan tepki aldı. Çok güzel. Ben Doge'da şöyle bir şey bekliyorum. Benim çizim tarzımı artık biliyorsunuz. Bak tekrar siliyorum, gör. Bak şuradaki iğneden sıfır sıfır seksen iki küsürden şuradaki yeşili alıyorum abi. Bunu alıp kırmızının dibine koyuyorum. Verdiği hedef sıfır yüz on bir. Tak oraya kadar gelir. sıfır yüz beşte bir takılabilir. Şuralarda oyalanabilir. Ha bunda alınacak işlem. Ben bunda işlem almamıştım ama şu an işlem alabilirim gibi gözüküyor. Fakat şöyle bir şey var. Bak şu an gördüm. Şurada alt tarafta bir imbalans bırakmış. Şurada bir boşluk bırakmış abi. Şu boşluğu iğneleyip bir çıkabilir. Bunu iğneletmezler herhalde ya. O yüzden garanti olması için abi. Hadi burada girmeyeyim. Tamam mı? Şurada bir giriş bekleyeyim. Tekrar dönüş yaparsa. Şu iğnenin altına kadar stopumu atarım. O da bir tık daha altına koyayım şöyle. sıfır sıfır doksan bir otuz altı olur. Girişimde sıfır sıfır doksan dört yetmiş civarı olur. İlk hedefim sıfır yüz beş, hatta sıfır bin elli yedi diye geçiyor. Yani bu rakam çok saçma olduğu için on elli altı diyeyim hadi. Hedefim on elli altı olur. Eğer ki baktım uçuyor, çünkü asıl şu çubuğun hedefini beklerim ben. Ona bayrak diyorum. Bayrak değil ama siz benim dediğime bakın. Bence bayrak o. sıfır yüz on iki olacaktır diğer hedefimde. Doge tabi bu böyle bir anda vermeyecektir bunu. Bir gün ya da iki gün içerisinde verecektir. Ama Doge'daki görüntü de pozitif. Güzel bir yerden yakalanırsa güzel kar bırakır. T I A'ya geçelim arkadaşlar. T I A dün dediğimiz gibi aynı yerinde yoruyor. Yoracak demiştim. Daha da fazla yormaya devam ediyor T I A. Bir türlü on altı doksan beş, hadi on yedi diyelim. Onun üstüne atıp bir kalıcılık sağlayamadı. Yoruyor. T I A biraz daha yorabilir. İşte şurayı da geçmesi lazım abi. Artık şurada da bir direnç oluşturuyor kendince. Bak şuraya koyalım. on yedi yetmiş dokuz diyelim. Burayı bir geçmesi lazım. Ondan sonra on sekiz elli dört gelecektir. Bu aralıkta biraz hareket ettikten sonra da kendisini yirmi üç liraya atacaktır diye düşünüyorum.
Güç toplaması lazım biraz. Tia kardeş yorucu bir kardeş. Bunda da en güzel alım yeri on dört nokta elli üç civarı. Bunu hep söylüyorum. Ama oldu da şimdi şu aralıktan da artık bir işlem bakılabilir galiba. Eğer ki oldu piyasa bir tık saldı. Şöyle bir stoplu bir işlem bakılabilir şuradan. Eğer gelirse tabii, verirse. Bak şuradaki iğneye kadar stop koyuyorum. on beş nokta altı. Stopu geliş üç elli yedilik bir stopu var abi. Giriş şurası olacak on altı nokta on altı. İlk hedefi on altı doksan altı olur. İkinci hedefi on yedi yetmiş sekiz olur. Üçüncü hedefi on sekiz elli dört olur. Ya bu sıkıntılı bir işlem olur. Çok güven verici bir işlem olmaz. Hani piyasa saldan hani yakaladım git, gitsin gibisinden bir şey olabilir en fazla. O da şuranın likidasyonu almaya çalışmasıyla olacaktır. Böyle bir vurmaya çalışır. Ha burayı da almaya çalışır diyeceğim de on beş nokta altılara geliyor. on beş nokta altıya gelen T I A on dört nokta elli üçü de rahat görür. T I A yorucu arkadaşlar. T I A'sı olanlar dikkatli olsunlar. Tutmaya devam etsinler. Ben Bende de bir işlem var. Hala tutuyorum. Yukarıda girmiştim. Çıkmadım da. yirmilere kadar tutacağım bu işlemi. Piyasaya kalırsa da ekleme yapacağım. Bu böyle bir işlem olacak benim için. Ya yoruyor. Beni de yordu. Yormaya daha da devam eder. Uzatmayalım. D Y M'ye geçelim. Arkadaşlar dün D Y M için ne demiştim? Şuradaki imbalansa bir türlü gelmedi. Gelse oradan da bir tepki alacaktı zaten. Nihayet aldı. Şuradaki biraz emirleri doldurmuştur. Umarım o emirlerin çoğunu doldurmuştur. Eğer ki bu imbalansı sert bir şekilde yukarı kırarsa D Y M arkadaşlar gider. Hele ki şu çizgiyi kırarsa, bir uzatalım şöyle artık. Bu çizgi tam neye geliyor? altı, altı nokta dokuz diyorum. altı seksen dokuz diyor da altı nokta dokuzu kırdıktan sonra üzerindeki dört sekiz saatlik, dört saatlik üç dört tane mum kapattıktan sonra yukarıya doğru ivmelenecektir. Burada bıraktığı çukurda bir anı olarak kalacaktır diye beklemekteyim. Ama D Y M'ye bir şey gelmesi lazım yani. Bir hype'lanması lazım. Bir airdrop, airdrop bir şeyin haberi gelmesi lazım. Yoksa D Y M bu aralıkta böyle bir hafta daha gidebilir abi. Bitcoin atıyorum altmışlara geldi bugün. altmış üçlere geldi. Ki bekliyorum. altmış gelebilir de altmış üç zor. Bir tık neyse oraya geç. Eğer ki onun gazıyla beraber burada D Y M şeyi kırarsa altı nokta dokuzu ve orada dört saatlik üç dört tane mumla kalırsa o bizim için çok güzel olur. Hani hype gelmez de hani bir haberi yok airdrop şu bu falan ama piyasanın gazıyla artık bir yukarı çıktıktan sonra buna long almaya başlar millet yani. Burada hala fiyat, piyasadaki insanı biliyorsunuz abi, burada fiyat ucuz diye long almıyor. Aslında piyasada fiyatın nerede ucuz nerede pahalı olduğuna göre hareket etmen gerekiyor. Onlar şu şey diye düşünüyor. Fiyat benim için burada ucuz değil, buranın üstünde kırdığında ucuz olacaktır diye düşünüyor. O da mantıklı abi. O da yanlış bir trade tarzı değil. Ama keşke buralarda alsalar da fiyatı bir yukarı doğru attırsalar. Burada bakılabilecek bir işlem beş nokta seksen dokuz civarında olacaktır arkadaşlar. Buranın da likitasyonunu almış olur. Atıyorum buralara geldi fiyat şöyle. Buradan şuradaki iğneye bak. Şurayı görüyor musun? Şöyle koyayım. beş nokta yedi. Çünkü artık oraya da kırarsa ölür. Hatta o kadar uzatmayalım bile bunu. Hiç gerek yok. Çünkü zaten şu direnci kırdıktan sonra biraz dönmeyebilir. Yani beş nokta beş gelebilir. Şu aralık boşluk. beş nokta yetmiş yedi stoplu. beş doksan üç girişli. Bir long bakılabilir. D Y M'de onu da yukarı sağlam bir şekilde atarsa şu iğnesini kırmaya doğru gider. Artık bu imbalansı al, yani şuraya kadar aldı. Pek bir emir boşluğu kaldığını düşünmüyorum orada. Sırf siz imbalans olduğunu görün diye tutacağım onu. Buraya kadar alabilir. Hedefi de altı nokta altmış dokuz. Hadi altı nokta yedi de orası olacaktır. Ama D Y M her zaman diyorum. Şurayı kırmasaydı çok iyiydi. Çok trade alınabilecek bir coin'di. Fakat artık yorucu bir hale geldi.
Bunlara dikkatli olmak lazım. İşleminiz varsa kapatmadıysanız beş nokta dokuz ve beş nokta elli beş seviyeleri bunu tutacak diğer desteklerdir. Onun dışında pek tutacağı bir desteği yok. D M giderse aşağılara gider, üzer. Bu yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.